Kızlar hadi geç kalıyorsunuz artık, toparlanın.
Ya hiçbir şeyimi bulamıyorum ben ya.
Selin'cim kaç gün oldu buraya geleli? Ben o eşyaları dolaba yerleştir dedim değil mi sana?
Zaten yerleştirdim anne. Ya ufacık dolap. Ya sığmayanlar bavulda duruyor. Ama ben bulamıyorum şu an. Beyaz tişörtüm nerede benim?
Of.
Anne canım acıyor.
Ay Pericim elimden bu kadarı geliyor şu anda. Al kendin yap. Gel gel gel, beyaz tişörtüm burada gel. Of.
Annelerin en güzeli. Sen olmasan ne yapardım ben?
Bunu öğrenmek için biraz çaba sarf etsen iyi olur Selin'cim.
Öyle demek kız. Gel buraya mıcıklayacağım seni.
Aman dur yapma sevimlilik bana. Söylediklerimde çok ciddiyim Selin. Kendi işinizi kendiniz görün artık.
Anne sen şu kızına bir şey söyler misin? Yarım saattir banyoda.
Bak on sekiz yaşına geldiniz hala birbirinizi bana şikayet ediyorsunuz. Hala çantalarınızı ben toparlıyorum.
Anneciğim ne zaman geleceksin okula?
Ay Peri teker teker gelin ne olur yalvarırım.
Ya anne cidden. Ya biz hep böyle otelde mi kalacağız? Bak şikayet ettiğimden değil. Yanlış anlama. Merak ettiğimden soruyorum. Eve dönme gibi bir planın yok mu?
Selin'cim bir süre bu konuyla ilgili bana soru sormayın dedim değil mi size?
İyi ki yanlış anlama dedim değil mi?
Kızlar daha bir şeye karar vermedim. Hadi Peri hazırla çantanı. Yürüyün çabuk hadi ikiletmeyin beni hadi.
Alo! Ya Nazlı bir saat oldu ya. Bir tane banyo var farkında mısın?
Ya tamam. Çıkıyorum işte, bağırıp durma. Ya geç. Biraz mahremiyete özen göster ya.
Ne mahremiyeti kızım ya sıkıştım burada.
İyi tamam geç. Geç.
Tamam geçeyim de. Sen ağlamışsın.
Ağlamadım. Yo.
Savaş yüzünden değil mi?
Yok. Savaş yüzünden değil. <laughs> Öyle genel ya. Niye ağlayayım savaş yüzünden ben?
Ağlamışsın ve savaş yüzünden ağlamışsın. Ben o savaşın var ya.
Tamam Selin karışma ya. Annemi duyurmaya mı çalışıyorsun?
Neyi duyurmaya çalışıyorsun?
Nazlı bugün okula asalım diyor da.
Hmm. Yemedim ama uğraşamayacağım şimdi sizinle kızlar. Hadi.
Benim ceylan gözlü ikizim. Ben o işi halledeceğim sen merak etme.
Karışma Selin. Vallahi karışma, boş ver.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları? Bir yüzüm güneşe baksa yanıma.